Bir süredir aklıma takılan bir konu vardı. Özellikle bireysel derslere başlayıp sizle birebir temas ettikten sonra fark ettim ki bu konu birazcık havada kalmış. Bir de bazen bazı videolarda görüyorum. Yüz yogası ile yapılan bir egzersiz rutini için yüz masajı, masaj hareketleriyle yapılmış bir egzersiz için de yüz yogası denebiliyor. Peki yüz yogası nedir? Yüz masajı nedir? Bunlar aynı şey midir, değil midir? Gelin bugün bunu konuşalım istiyorum. Yüz yogası kaslarınızı aktif bir şekilde çalıştırmayı hedefler. Kasları içeriden destekleyip güçlendirmeyi amaçlar. Yüz yogası yaparken masaj yağı kullanmanıza gerek kalmaz. Çok kuru bir cildiniz varsa belki bir nemlendirici ama masaj yağı kullanmadan yapmalısınız. Yüz masajı yaparken de eller biraz daha işin içerisindedir. Mutlaka cilt tipinize uygun bir yağ kullanmanız gerekir. Bu hareketlerle birlikte birazcık kasların rahatlaması, gevşemesi, dolaşımın artırılması, lenf akışının hızlandırılması hedeflenir. Her poz, her dokunuş yüz masajı olmadığı gibi her harekette yüz yogası değildir. Buradaki ayrımı iyi bilmek gerekiyor. Ama peki Tuğçe hangisini yapalım, biz hangisini uygulamalıyız diyorsanız da ikisini bir uygulamamız gerekiyor. Yüz yogası odaklı ilerlemek istiyorsanız sonuna ufak bir masaj egzersizi. Eğer masaj odaklı ilerlemek istiyorsanız da mutlaka aralara katacağınız yoga pozlarıyla bunu dengelemek çok önemli. Özetle yoga çalıştırarak, masajla hazırlayarak o değişiminizi amaçlar. İkisinin farkını bilmek önemli ama ikisini birlikte kullanmak çok daha önemli.